Herkese merhaba. Bugün noktalama işaretlerinden kesme işaretiyle devam ediyoruz. Kesme işareti çok önemli bir noktalama işareti. Çünkü bunu yanlış yerde kullanıyor olmanız hem noktalama yanlışlığına hem de yazım yanlışlığına sebep olabiliyor. O yüzden kullanırken dikkat etmek gerekiyor. Mesela bir sözcüğe bitişik yazılması gereken bir eki siz tutup da kesme işaretiyle ayırarak yazarsanız hem noktalama yanlışlığı hem de yazım yanlışlığı yapmış olursunuz. Daha önce anlattığım hiçbir noktalama işaretinde böyle bir şeyden bahsetmemiştim. Çünkü bu sadece kesme işaretine has bir özellik. Bu videonun sonunda kesme işaretinin bütün özelliklerini çok daha iyi kavramış olacaksınız. O yüzden lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Birinci maddeyle başlayalım. Şu kutucuk içindeki özelliklerin her birinin sağlamasını aşağıdaki örneklerle yapacağız. Birinci özellikte ne diyor? Özel isimden sonra çekim eki gelirse kesme işaretiyle ayrılır diyor. Bakalım şimdi sağlamasını yapalım. Ayşe özel isim. Ayşe'nin, buradaki nin eki biliyorsunuz tamlama ekleri birer çekim ekidir. Dolayısıyla kesme işaretiyle ayırdım. Yozgat özel isim, Yozgat'tan, danden ayrılma haleki, halekleri birer çekim ekidir. Kesme işaretiyle ayırdık. Van Gölü bir özel isim, Van Gölü'nü belirtme haleki almış. Yine haleki bir çekim ekidir. Ali ile, bakın ile vasıta eki bir çekim ekidir. Dolayısıyla bunu da kesme işaretiyle ayırdık. Şimdi şu çok önemli. Bakın çokluk eki bir çekim eki olmasına rağmen özel isimlerin üzerine eklendiği zaman kesme işaretiyle ayrılmaz. Tekrar söylüyorum, çokluk eki özel isimlerin üzerine geldiği zaman kesme işaretiyle ayrılmaz. Çekim ekleri içinde tek istisna lar ler ekidir. İkinci özelliğimize bakalım. Özel isimler hemen arkasından yapım eki aldığı zaman bu ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Sağlamasını yapalım. Türk'ten Türkçü olmuş, yapım eki almış. Dolayısıyla buradaki çü ekini kesme işaretiyle ayırmıyorum. Avrupa'dan Avrupalı, lı ekini ayırmıyorum. Atatürk'ten Atatürkçü, Atatürkçü'den Atatürkçülük olmuş. Bakın iki tane yapım eki almış ve biz bu ekleri kesmeyle ayırmıyoruz. Batı'dan batılı, gördüğünüz gibi ayırmıyoruz. Şimdi geldik üçüncü özelliğe. Arkadaşlar bu çok önemli. Ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Size ne demiştim? Özel isimlerden sonra gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır demiştim. Fakat çekim ekinden önce yapım eki varsa ne yapacaksınız? Çekim ekinden önce bir yapım eki varsa siz artık bu çekim ekini de kesme işaretiyle ayıramazsınız. O yüzden ayırmıyoruz. Özel isim yapım eki almasaydı ve hemen arkasından bir çekim eki alsaydı o zaman ayırabilirdik. Şimdi örneklere bakalım. Türk özel isim, Türk'ten Türklük olmuş, yapım eki almış ve yapım ekinden sonra çekim eki gelmiş, Türklüğün tamlama eki gelmiş. Muğlalıyım. Muğla özel isim, Muğla'dan Muğlalı yapım eki almış, arkadan çekim eki almış. Fakat yapım ekinden sonra gelen çekim eklerini kesme işaretiyle ayıramam. Alman'dan Almanca yapım eki gelmiş. Yapım ekinden sonra yine tamlama eki yani çekim eki gelmiş. Evet, bir daha toparlayalım.
Özel isimlerden sonra gelen çekim eklerini kesme işaretiyle ayırabiliyoruz. Özel isimlerden sonra gelen yapım eklerini kesme işaretiyle ayıramıyoruz. Bir de yapım ekinden sonra gelen çekim eklerini kesme işaretiyle ayıramıyoruz. İkinci maddemize geçelim. Arkadaşlar bu çok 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 önemli bir madde. Evet, hızımı alamamış olmamdan bu maddenin ne kadar hayati bir önem taşıdığını anlamış olmanız gerekiyor. Kural bize şunu diyor. Sonunda üçüncü teklik kişi iyelik eki olan özel ada bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti konmaz. Yani şunu demek istiyor. Şimdi bir tane özel isim olacak. Bu özel isimden sonra bir iyelik eki gelecek. Fakat gelen bu iyelik eki üçüncü teklik kişi iyelik eki olacak. Sonra üçüncü tekil kişi iyelik ekinden sonra da bir başka iyelik eki gelecek. Ve gelen bu iyelik eki kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmayacak. Bir de kısacık iyelik ekini hemen size hatırlatayım. İyelik ekleri aitlik bildiren eklerdi. Onun çantası derken çantası, sı iyelik ekidir. Ona ait bir çantadan bahsediyorum. Evin boyası, sı iyelik ekidir. Eve ait bir boyadan bahsediyorum. Mehmet'in kalemi, i eki iyelik eki, Mehmet'e ait olan bir kalemden bahsediyorum. Bir de iyelik ekini bulmanın kolay bir yolu var. Sözcüğün başına benim, senin, onun koyabiliyorsanız o sözcük iyelik eki almış demektir. İyelik ekini de hatırladıysak şimdi örneklere dönebiliriz. Ve bu örnekleri Türk Dil Kurumu'nun sayfasından aldım arkadaşlar. Boğaz Köprümüzün güzelliği. Normalde bu köprünün adı nedir? Boğaz Köprüsü. Bakın sonunda üçüncü teklik kişi iyelik eki olan bir özel isim var. Boğaz Köprüsü özel isim. Bu ekten sonra ne gelmiş? Başka bir iyelik eki gelmiş. Ve üçüncü teklik kişi iyelik eki düşmüş. Köprümüz olmuş. O halde üçüncü teklik kişi iyelik ekinden sonra gelen şu diğer iyelik ekini kesme işaretiyle ayırmıyorum. Siz özel ismin orijinal halini düşünmek zorundasınız. Bu köprünün adı Boğaz Köprü değil, Boğaz Köprüsü. Diğer örneğe bakalım. Amik Ovamızın bitki örtüsü. Şimdi bu ovanın orijinal adı ne? Amik Ovası. Nereye ait bir ova? Amik'e ait bir ova. Onun ovası. O zaman şuradaki sığsı üçüncü teklik kişi iyelik eki. Bunun hemen arkasından başka bir iyelik eki gelmiş. Mızmiz. Ve bu düşmüş. O halde üçüncü teklik kişi iyelik ekinden sonra gelen şu diğer iyelik ekini kesme işaretiyle ayırmadan düz bir şekilde yazıyorum. Hadi üçüncü örneği de siz yapın. Evet, eminim ki hepiniz şunu dediniz. Hocam aslında bu Kuşadası'dır. Aitlik bildiren üçüncü teklik kişi iyelik eki vardır. Ve bu ekten sonra başka bir iyelik eki olan mızmiz gelmiştir. Dolayısıyla buradaki iyelik eki düşmüş ve mızmiz eki artık bitişik yazılır. Evet, eminim ki siz de böyle düşündünüz. İstiklal Marşımız. Marşın adı İstiklal Marşı. Dolayısıyla özel isim.
I, I, üçüncü teklik kişi iyelik eki, bir tane daha iyelik eki almış ve bu gelen iyelik ekini kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Hadi bir örnek daha yazalım. Ağrı Dağı, Ağrı'nın dağı, onun dağı. Buradaki ı üçüncü teklik kişi iyelik eki ve arkadan mız miz iyelik eki. İkisi ard arda gelmiş ve kesme işaretiyle ayrılmıyor. Evet arkadaşlar, Ankara'mız Kuşada'mız. Neden Ankara'mız derken kesme işaretiyle ayırıyoruz da Kuşada'mız derken ayırmıyoruz? Bunun cevabı çok basit. Çünkü Ankara özel isimdir. Ankara'dan sonra üçüncü teklik kişi iyelik eki gelmemiş. Ne gelmiş? Mızmiz iyelik eki gelmiş ve bir tane iyelik eki almış. Mızmiz birinci çoğul kişi iyelik eki. O yüzden buradaki iyelik ekini yani çekim ekini kesme işaretiyle ayırdım. Fakat Kuşada'mız az önce de söylediğimiz gibi Kuşadası şeklindedir. Ve buradaki üçüncü teklik kişi iyelik eki düşmüş. Hemen arkasından başka bir iyelik eki gelmiş. Dolayısıyla kesme işaretiyle ayırmadan yazıyoruz. Üçüncü maddeyle devam edelim. Kurum, kuruluş, kurul ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bakın bunlar birer özel isimdir. Büyük harfle başlar. Fakat arkalarından gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir özel isimdir ve arkasından gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Türk Dil Kurumu bir kurumdur, özel isimdir ve arkasından gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Yani şuradan ayırmak gibi bir hata yapmayın. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı. Bu örnekleri de Türk Dil Kurumu'nun sayfasından aldım. Şimdi arkadaşlar ortaklık gibi ifadeler de büyük harfle yazılıyor. Dolayısıyla bunlardan sonra gelen ekler de kesme işaretiyle ayrılmıyor. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na çekim ekini kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Danışma Kurulu'ndan yine birleşik yazıyoruz. Umut Bakkaliyesi'nden. Bu bir iş yeri ve arkadan gelen şu ekleri kesme işaretiyle ayırmıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin on ikinci birleşiminin ikinci oturumu. Birleşim, oturum, ortaklık ifadelerine dikkat edelim ve bunlardan sonra gelen ekleri ayırmıyoruz. Fakat Avrupa Birliği bir istisnadır. Avrupa Birliği'nden derken kesme işaretiyle ayırıyorsunuz. Devam edelim. Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvan, bakın ünvan demiyorum, unvan, saygı sözleri, rütbe adları kesme işaretiyle ayrılır. Ahmet Bey'e, Meral Hanım'dan, bunlar saygı bildiren ifadeler. Büyük yazıyorum ve kesme işaretiyle ayırıyorum. Teğmen Ali Hikmet'in, rütbe adları büyük yazılır ve kesme ile ayırdım. Sayın Profesör Doktor Hasan Eren'in ve kesme ile ayırıyoruz. Bunlar kolay, geçiyorum.
Beşe bakalım. Kısaltmaları ve sayılara getirilen ekler kesmeyle ayrılır. A B D'den büyük harfle yapılan kısaltmalardan sonra gelen ekleri kısaltmanın okunuşuna göre yapıyorduk. Hatırlayın. T D K'nin kesmeyle ayırdık. T V Y. Şimdi sayılara bakalım. bin dokuz yüz altmış üç. Sonu sert ünsüzle bittiği için üç. Dolayısıyla gelen ek de sert bir ünsüzle başlamalı. bin dokuz yüz altmış üç ten. İkinci madde. Bunları hatırlıyorsunuz. iki sonu ünlüyle başladığı için ayırdıktan sonra tekrar şuraya i yazmama gerek yok. Dokuzuncu soru. Kesmeyle ayırdık ve yazdık. Altı. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekler kesme ile ayrılır. Bakın bu da önemli. Eğer belli bir tarih varsa, işin içinde sayılar varsa o zaman ayı da büyük yazarsınız, günü de büyük yazarsınız. on sekiz Nisan, bakın bu sıradan bir Nisan değil. on sekiz Nisan. Sayı olduğu için Nisan'ın n'sini büyük yazdık ve kesmeyle ayırdık. yirmi Nisan iki bin on sekiz Perşembe'den Haziran'ın hangi günü, hangi yılın Haziran ayı? Bakın devreye sayılar girmiş. Dolayısıyla net bir tarih bildirdiği için ayı da büyük yazdık, günü de büyük yazdık ve daha sonra gelen eki kesme işaretiyle ayırdık. Bir de şöyle bir görevi var. Bunu çoğunlukla halk sanatçıları yaparlar hece ölçüsünü uydurmak için. Mesela neyleyim? Şuraya kesme koyuyorlar. Yani hece ölçüsünü uydurabilmek için bir ünlünün düştüğünü göstermek adına şuraya kesme işareti koyuyorlar. Evet, kesme işareti bu şekildeydi.